Herkese selamlar.
Ay bakamıyorum.
<laughs> Uçuyoruz arkadaşlar.
Vallahi çok güzel.
Bu ne?
Ay çok güzel.
Ay çok güzel değil mi? Bilin bakalım biz neredeyiz arkadaşlar?
Aynen aynen vallahi.
Sen söylemek ister misin anneciğim? Nereye geldik?
Nereye geldik? Bostanlı Pazarı'na geldik.
Bostanlı Pazarı'na geldik.
Ama ben bakamıyorum güneş. <laughs>
Evet ya, ay şöyle yapayım. Yasemin Kafe'nin önünde indik arkadaşlar. Şu taraftan gireceğiz. Yalnız benim grip alttan alttan geliyor böyle. Şuralarım tıkalı. Boğazım gıcıklanıyor. Kulaklarım tıkandı anne.
E, olur öyle ya. Havalar değişti.
Kendimi zor duyuyorum. Şu an hasta olmak istemiyorum. Direniyorum. O yüzden sosyete pazarına <laughs> geldik.
Mücadeleye devam.
Mücadeleye devam. Sırf hastalığı böyle unutayım diye e, hasta olmamak için anne pazara geldik.
En güzeli. En güzeli.
En güzel terapi.
Pazar iyileştiriyor vallahi.
Pazar iyileştirir. <laughs> Gerçekten. O zaman başlasın mı?
Ha. Hadi başlasın bakalım.
Başlasın. <laughs> Girerken mi alıp çıkışta mı alalım anne?
Çıkışta alalım.
Tamam.
Daha şimdi,
Hemen bir gevrek. E ben de şu an tokum da gevrek ayran.
şimdi yemeyiz herhalde.
<laughs> Direkt beni çeken bu oldu anneciğim.
Ha, evet.
Ne kadarmış?
iki yüz elli.
Hmm, çok güzelmiş değil mi rengi?
Vişne.
Vişne. Evet, vişne. Large. Bu bana anca olur ya. Çünkü dar ya kesimi.
Tabii kesimleri de. Bak bazı gene böyle.
İşte boğazı yine öyle. Acaba böyle yuvarlak yaka falan yok mu?
Şurada.
Ha, o tarafta da var. Gel oraya da bakalım. Bak gördün mü? Hep vişneler çıkmış anne yine.
Ha.
Ha, bak V yakalı.
Evet.
Oyşo'nun ürünleri arkadaşlar. Güzelmiş. Fiyatları da iyi. iki yüz elli lira hiçbir şey.
Böyle yakalar.
Evet, bu boğazlı o taraf. Burası böyle. Burası böyle kayık yakalı. Aa, bu, bu da güzelmiş anne.
Bu senin aldığına benzemiyor mu?
Benim aldığıma benziyor ambardan değil mi?
Hı.
Sen beraber mi aldık biz onu seninle? Aa, beraber aldık değil mi?
Beraber aldık.
Şu nasılmış anne? Şöyle bir yapar mısın? Düzeltir misin?
Yakaya mı bak?
Yakayı bir göreyim.
Güzel yani, çok açık.
Ay çok beğendim. Çok güzelmiş. Sence bu yaka mı güzel? Yoksa bu mu?
O daha rahat bence.
Ama renk farkı da var. Bak bu daha koyu.
Evet.
Şunu, şunun rengi daha güzel.
Hmm.
Orası da yuvarlak yaka mı?
Bakalım.
O da kırmızı galiba.
Evet.
Ee, ben böyle vişne çürüğü istiyorum.
Sanki salı pazarında böyleler iki yüz ya.
Ya. Dur bakayım şuna bir. Bu kaç bedenmiş? S mi bu? Şuna bir bakayım ben. Pazara giriş yapıldı arkadaşlar. Çok da kalabalık da değil. Gayet de güzel bugün. Sakin, değil mi?
Güzel.
Anne. Pijama takımları var burada da.
En kalabalık burası oluyordu ama değil.
Ha? Pijama takımları iki yüz liraymış. Çok güzel. Şu şeydeki çok güzel ayıcıklı var ya şu.
Bu da güzel. Ne aldı?
Kumaşları nasıl acaba? Örnek göremiyorum.
Herhalde şu açıklardandır onların kumaş.
Bu da çok güzel bak.
He.
Açmak yasakmış çünkü. O yüzden böyle paketten bakabiliyoruz.
Evet.
Al al al. Ne alırsan kotlar elliymiş anne bak. <laughs> Pantolonlar falan var ama çok kalabalık giremiyorum ve değişim yok.
Aynen.
elli lira. elli liraya pantolon mu kalmış?
Gireriz, gel gel.
Gel bakalım.
Gel bakalım.
Bayağı bir görüyorum seçiyorlar.
Gel bak bakalım.
Bunlar herhalde böyle şey fason mu oluyor? Hani ondan mı? Fazlalıklar mı?
Kim bilir valla. Bu ne?
Bu ne? Kot cekete benziyor. Vallahi kot ceket.
Hı.
Bayağı bir sürü şey var arkadaşlar. Buraya dalmak gerek yani. Terlikler iki yüz. Bak güzel aslında değil mi?
Güzel valla.
Şunları beğendim ben de. Bunlar da dört yüzmüş arkadaşlar. Ben bunları anneme verdim değil mi anne? Sana giymedim, sana verdim.
Hı, aynen aynen.
Giyiyor mu?
Daha hiç giymedim.
dört yüzmüş. Ne bak ev terlikleri de yüz elliymiş.
Dün yüz liraydı salıda söyleyeyim.
Vallahi mı? Salı pazarı daha ucuz.
yüz lira. Aynısı yüz liraydı.
Sen dün salı pazarına gittin değil mi?
Gittim yüz liraydı bunlar.
Hmm.
Burası biraz daha pahalı.
E biraz daha öyle oluyor burası tabii.
Bir de buralarını sevmiyorum ben onların.
Sen sevmiyorsun öyle.
Acıtıyor insanı yani.
Evet. Şöyle bir de altları kayıyor bunların.
Hmm.
Sen de bulandın mı anne leoparlara?
Yok ya, ben çok bulanmam öyle.
Hı. Bir tane var ya senin böyle.
<laughs> Bir tane yeterli.
iki yüz liraymış fiyatları. Güzelmiş.
Fiyat iyi ya.
Uygun. Evet.
Güzel.
Ne kadarmış o? Pant Aa eşortman.
Bunlar ne kadar? Eşortmanlar?
Şu kazağı sordum ben de. bin lira dedi. Ama bak güzel şunlar çok moda ya bu sene. Ay açamadım gitti. Hı. bin lira da pahalı ya değil mi? Ama kalın bir kazak gerçi.
Pahalı tabii. Çok pahalı.
Bak o senin eşofmanın üstü de var anne.
Hmm.
Ay çok şık değil mi? Güzel ama ha.
Çok vallahi.
Ne kadar dedi bunlara?
Üstler de mi aynı kaç? Üstler?
Yani bin beş yüze takım yaparsın.
Evet.
Gene iyi, fena değil.
Aynen. Güzel ama.
Anne sen giyime baka koy, ben mutfak eşyaları daha çok dikkatimi <laughs> çekiyor. Şu tarafa bakacağım şöyle. Baksana bu çok güzelmiş değil mi? Kızartma tenceresi ne kadar? beş yüz. Tavalar da güzel. Kek kalıpları var. iki yüz elli mi? Uygun.
Tencere ne kadarmış?
üç yüz elli yaz. dokuz yüz elli mi üç yüz elli mi o ya?
Vallahi ben de öyle sandım ama üç yüz elli ise çok değil be.
üç yüz elliye benziyor sanırım. Sanki öyle gibi.
Aa, evet. Yok ya.
Güzelmiş. Ama ben yine de beğeniyorum bunları ya. Her pazara gelişimde bunlara bir bakıyorum ben değil mi? yüz lira.
Ne koyacağım onu?
Ya bu bence süs anne, öyle bir şey koymak için değil de.
Evet ya. yüz lira buna verilmez.
Şu cüzdanlar yüz elli lira.
Bozuk para bile almaz bunlar. Bunlara bak ne ama.
Aa şurada bir tane leoparlı cüzdan gördüm. Dur bir dakika bakayım. Şuna bir bakacağım. Ay çok tatlı. Anne bak.
Niye kaymadı?
Onu da mı öyle alacaksın?
yüz elliymiş. Annem diyor onu da mı leopar alacaksın? <laughs> Güzelmiş ama beğendim. Buradaki ürünler çok güzel oluyor. Bak anne şu monta bayıldım. Ya hala mont sevdası. Bir sürü montum oldu. Bu da böyle kiremit rengi ve bir sürü mont var. Kürkler falan da var böyle. Hepsi çok güzel. Güzel şeyler var.
Beden büyük.
Annem var ya leopar sevmiyorum deyip kıyın kıyın leoparlara bakıyor.
Kıyın kıyın.
<laughs> yüz liraymış arkadaşlar parçası. Bak renk tonu güzel.
Fiyattan dolayı.
Her leoparın şeyi güzel olmuyor rengi.
Ama bedenler büyük.
Büyük değil mi? Çok büyük ya.
Çok büyük vallahi.
X X large. Anne bir de o tarafta da var sanırım. Hı. Bu da büyük.
Oo.
E sor.
Ha bak yüz lira Hatice abla.
Şunlar da mı büyük?
Ha.
Ya hepsi büyük ya. Bunlar büyük beden.
Bunlar büyük beden mi sanki?
Daha küçüğü var mı?
Ha.
Ne?
Bu tip terlikler Forbes'te yüz yirmi idi, burada bilmiyorum.
Ne kadarmış? Burada kaç para?
Sormadım.
Bak güzel. Bu altı kaymaz, ses de yapmaz.
Hmm.
Şunlar da çok güzel ya bir de. Sorsana anne bunların fiyatını bir.
Bunlar ne kadardır?
Hmm, güzel. Ay düştü.
Yani böyle parlak. Bunlar ne kadar? yüz elli.
Şu şeyler ne kadar? Buklar.
iki yüz.
iki yüz elli dedi galiba ona. Şuna bakacaktım da. Bak bu da çok güzelmiş değil mi?
Güzelmiş. Burası azıcık burası.
<laughs> Sen de anne hemen bir kulp buluyorsun. Benim izleyiciler gibisin sen. <laughs>
Yok o olmaz. Ayağını eserim o kadar vallahi.
Bana diyorlar ki saçım peruk gibi olmuş. Peruk gibi mi saçım?
Ya güzel.
<laughs> Ay vallahi artık gülesim.
Değil.
Ana ne gördüm ne gördüm. Dın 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 dın. Şu uka bak hemen. Bak yakınlaştırdığımın en sonuna yakınlaştırdım. Şurada var.
Ha.
Hemen şurada. Ne kadar acaba fiyatı?
Sor.
Bak şuradaki ürünler de çok güzelmiş değil mi? yüz elli liraymış.
Hmm.
Hep tekleme veren bunlar sanırım ha? Yoksa renkleri var mı?
Öyle gibi. Hı?
Tişört herhalde.
Hmm, tişört.
Hmm. Bak şu şey güzelmiş anne.
Hangi?
Düğmeli var ya, o güzel görünüyor. Bu latte'yi alsam oynar mı? Baksana. Şey şöyle gidiyor ya, latte var ya, onu yakalamaya çalışır. Ne kadar bu?
He?
Ne kadar?
yüz lira, yüz lira. Ha. Al.
Hmm, yüz lira. Çok güzel.
Al renk var bak, pembe de var.
Oynar. Şu kokoş montlara bakın arkadaşlar. Ay ay ay. <laughs> Baya böyle şey taşlı tuşlu. Annem de burada yine yüz liraya bir şeyler buldu ama pek de bulamayacak. Mavi body arıyormuş. Mavi bir şeyler istiyormuş ama şu ana kadar denk gelmedi değil mi?
Gelmedi.
Şunu beğendim. Şu yağ yeşili var ya.
Ha o.
Ondan var mı acaba burada?
Soralım.
İçinde. yüz liraymış yine. Şimdi, ha şurada bir tane var galiba da. Bakayım bir.
Ben onu.
Evet bak güzel.
Güzel kumaşı, rahat.
Beden ama S. Bunun M'si var mı ki acaba?
Sor.
Bunun M'si var mı?
Bu ne be?
Duymadı. Ha? Evet o neydi gerçekten be? Rüzgar mı?
Sor.
Abi bunun M'si var mı?
Kalmadı mı? M var mı M? Tamam, M'ye bakabilir miyim? Bunu mu beğendin? Ha?
Kesinlikle bakıyorum ama.
Hmm. Biraz dar durur, haberin olsun.
Bu da dar. Bence de dar durur.
O esniyor.
Rengi çok güzelmiş ama.
He.
Gerçekten rengi güzel. Triko mu bu?
Evet. Daha bir büyüğü yok değil mi?
iki yüz lira.
Valla olması lazım abla ya. Çünkü bir ablaya da aradım ben.
He.
Buldum ona M, L, X L buldum.
Evet.
Bir tane aldı ama L mi aldı, X L'yi mi aldı hatırlamıyorum.
Hmm.
X L olsa daha rahat olacak gibi geliyor.
Evet, kalıbı dar çünkü.
He.
Bunlar da güzel bak. Ha, istediğin her çeşit mavi var.
Güzel, bence de güzel. Evet.
Hem de bunlar yüz elli lira. Ya onun tabii o trikoydu da.
He.
Sen bilmiyorum böyle beğenir misin?
Bunun ilacı beğenirim ama o mu da, o mu da yok, böyle istemem.
Şurada da var ama daha. Bir de şurada bir tane görüyorum. Dur bakayım. Annem birazcık nazlı bir gününde arkadaşlar. <laughs> üç X large.
Ha, yok.
Belki vardır ama abiye sorabilirsin.
Soralım.
Bak elli liraymış anne bunlar.
Her şey elliymiş.
Her şey elliymiş. Aa çok güzelmiş yıldızlılar. Ha gayret anneciğim.
<laughs> Uzandım bile.
Uzanabileceğim. Güzel şeyler var değil mi?
Var var. elli liraya güzel.
Küpeler de mi elli? Her şey elli galiba değil mi?
Hı.
Ben böyle çok büyük küpeler takamıyorum da. Kolyeler güzelmiş.
Şu yıldızlar güzel bence.
Evet. Bence de güzelmiş o bak. Değil mi? Hem çoklu galiba o kolye.
O öyle mi o? Tek, yani tek mi öyle bakayım?
Sanki
Dur bakalım.
he iki taneymiş o.
He.
Böyleymiş.
Böyle.
Evet.
Bu da ikili gibi aslında güzel.
Güzel güzel. Fena değil. elliye iyi yani.
Aynen, iyi iyi.
Geldiğimiz tezgaha geri döndük. Annem <laughs> deniyor. Ay güzel oldu işte L ya. Bir tek şu işaret şey yaptı.
Çok güzelmiş. Bana ince geldi. Romatizma hastası. Şu mu? Çok hoş.
Çok güzel oldu işte beden bak. Sadece şuradaki şeyden dolayı annem birazcık şey yapıyor. Başka L yok galiba.
Hı.
Ama bence ondan bir şey olmaz ya. Rengi çok yakıştı anne.
Renk çok güzel.
Çok güzel oldu.
Ben böyle bir renk hayal ediyordum zaten.
Gözlerini ortaya çıkardı. Maşallah.
Arıyor adam daha da yok.
Arıyor da ama bence olsa zaten maviler belli.
Dar değil, değil ya. Kazak üstüne.
Dar değil canım. Daha üst şey badinin üstüne giydin ya. Güzel bence.
Bir de ötekini deneyeyim.
Vlogtayım sanıyordum. Vlogta değilmişim bu arada.
Ha.
Tamam mı? Oldu mu? <laughs> Annem mavisine kavuştu. Şimdi e, ilerliyoruz. O kadar sıcak geldi ki bana arkadaşlar. Gripten midir bilmiyorum ama bayağı böyle ateş bastı. Yani montu falan çıkarttım. Annem mavi badisine kavuştu. Beğendi, beğendiğini almış oldu. Şimdi ilerliyoruz, böyle geziyoruz. Bayağı böyle başım dönmeye başladı ama anne biliyor musun gripten. Başım dönmeye başladı biraz. Bu hafta pazarı beğendim. Hep fiyatlı şeyler var. Hep yüz lira bakın. Hani zaten İzmir'de çok soğuk olmuyor. Şekil A bende montum elimde gördüğünüz gibi. O yüzden hani bu tarz şeyler giymek daha iyi değil mi? İnce.
Aynen.
Sıcağa gelemeyenler için bizim gibi böyle.
Tabii tabii.
yüz lira. Hoşuma gitti yani body'ler. Şurada da mesela iki yüz lira.
Bak bunlar zor oluyor.
Evet güzel. Şu kazak böyle e, body'si, üstü, kolyesi.
Üçlü üçlü bayan ayrı ayrı kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Evet çok güzel. Hepsi beş yüz liraymış böyle tap, toplam takım. Çok güzel, çok beğendim ben. Bu kazaklar da her yerde bin lira. Burada dört yüz liraymış. Gayet uygun yani bence, çok güzel rengi.
Güzel. Aynen.
Kazaklar Angora, Yunanlı.
Hmm.
Hmm, çok güzel, beğendim.
Güzel güzel.
<laughs> Annemle kavga ediyorum.
Dakika başı. Dakika başı tabak mı bakılır ya?
Evet bakılır. Bak makarna tabakları yüz lira. Güzel tabaklar varmış bak.
Ay.
Annem sohbet etmek için arkadaşlar pazarın ortasında duruyor. Kavga etti.
Bütün gün tabak bak bak.
<laughs> Durduk duralım hani pazar gezmek içindir. Durmak için değil anne.
E sen niye yürümüyorsun da beni yürüttürüyorsun?
Çünkü sana yol veriyorum.
Ben de sana veriyorum, sen yürü.
<laughs> Ay Allah'ım öldük gülmekten ya. Bak diyor bir de tehdit ediyor beni. Seninle gelmem bir daha diyor.
Gelmem vallahi kalır.
Yalnız kalırsın diyor. <laughs> Yalnız bizim şu anne montları çıkarıp böyle gezmemiz.
E çok güzel.
Çok sıcak vallahi. Bakın rüzgara ama rüzgar var. Akşam gümbür gümbür yağmur gelecek bence anne.
Oha.
Pazarı bayağı ortaladık. Az kaldı. Daha şu kısım da var ama güzel gidiyor. Aa, sandalye kılıflarına bak anne. Vallahi bu hafta pazarda her şey yüz T L. Ne alırsan yüz T L diyebilirim. Şu da güzelmiş böyle kare yakalı kahverengi. Şu da çok güzel. Kumaşı böyle biraz daha ince. Hiç kamerada gözüktüğü gibi değil arkadaşlar. Çok güzel rengi aslında. Kamerada birazcık güzel çıkmıyor kahverengiler. Böyle her renkleri var, yüz lira. Tam bizlik yani böyle ince şey. Heh, daha net böyle renk bakın. Öyle. Annem de orada bir şeyler bakıyor. Pazarın sonuna doğru gelmeye başladık artık. Yine her şey yüz lira. Ben bugün pazara çok beğendim. Her şey yüz lira bakın. Mesela hep böyle ince ince body'ler şeyler. Eşofmanlar da yüz lira. Ev terlikleri var orada. Onlar da yüzer lira. Onları da göstereyim size. Güzel terlikler de var. Hep denk geldik. Hastalığım birazcık ilerlediği için çok çekemedim size video. Şöyle. Güzel. Uçmaya devam arkadaşlar.
Ay şu çiçekli şey çok güzel.
Ay sahile çıkıyoruz annemle şimdi. Pazarı bitirdik arkadaşlar. Çok güzeldi pazar ya ama daha artık daha sonralarda çekemedim.
Gel şöyle fotoğraf çekelim.
He? Çekilelim. Burada mı çekilmek istedin?
Sarı çiçeklerle.
Uçuyoruz, kaçıyoruz ama. Allah!
Bugün
Ay saçlarıma bak. Hava mis arkadaşlar. Çok güzel bir hava var. Çiğdem aldık biraz annemle. Gevrek aldık, ayran aldık. Dedik sahilde yiyelim.
en güzeli.
Değil mi?
Evet.
Öyle gideriz.
Pazarda öyle şeyler yok.
Aynen aynen. Benim saçlarım <laughs> uçuştu gitti. Bu arada ben Samet'e yemek hazırlayıp bıraktım. O yüzden de böyle rahat. Akşam da ne yiyeceğiz bilmiyorum vallahi.
Boş ver bugün.
Makarna mı yesek ki?
Bugün tatil.
Bugün tatil. Dün çok yemek yaptım ya arkadaşlar.
Her gün aynı olmaz.
<laughs> Dün var ya bayıldı Samet yemeklerime. Tavuk yapmıştım, pilav yapmıştım. Her gün bir de ben vlog atıyorum. Acaba neyim ben? Ocaklok, Şubatlok muyum? <laughs> Ailenizin vlogçusu. <laughs> Evet.
Vallahi.
Ay gökyüzüne bak. Çok güzel. Akşama yağmur bekleniyormuş.
Yasin
Yarın fırtına bekleniyor diyorlar ama ben hiç zannetmiyorum yine.
Burada
Olmuyor. Hep bak budamışlar anne şeyleri falan, ağaçları.
Ha.
Çok güzel vallahi, hava harika, benim havam.
Güzel.
Bakın montumuzu bile daha giymedik çünkü çok tatlı bir hava.
Çok güzel. Vallahi bu nasıl kış ya?
Gerçekten bu nasıl bir kış ya?
Yok ya vallahi.
Ocağın bugün sekizi mi yedisi?
Yedisi mi? Ha evet yedi doğru.
yedi Ocak evet. Yani böyle gerçekten kot ceket giysem giyilecek bir hava vardı. Hiç böyle montu taşıdım elimde. İyi ki şemsiye taşımadım, ona sevindim.
Bende o da var.
Ay anne deniz havasını çok özlemişiz kız.
Çok güzel.
Bayağıdır gelmedik, değişmiş yine buralar.
Evet, kusum yapmışlar böyle.
Sanki.
<laughs> Gevreği aldık.
Baksana or oraları o nasıl diyecektim şimdi, kayaları yani böyle değildi sanki kayalar. Değişmiş mi değil mi?
Ha.
Allah Allah, çoktandır herhalde Bostanlı sahile de gelmedik bu taraflara. Ay bir tık üşümeye başladım şey. Hava kendini gösterdi yani değil mi birazcık?
Biraz. Evet.
Ay çok güzel gözüküyorsun.
Ya ne güzel
Aynen böyle oturalım mı anne, ister misin? Şöyle size birazcık deniz havası yollayayım.
Önce bir
Beni nereden izliyorsanız. Tamam anne. Şurada fotoğraf da çekiliriz annemle. Sevdiğim havalar. Evet anniş. Bir tane yeter dedin diye bir tane gevrek aldık.
yeter ya. Yeter ne olacak.
Ayran. Ama büyük gevrek aldık arkadaşlar bakın. otuz liraydı bu. Anne sen bölüm, bölen, bölümser misin <laughs> diyecektim.
İstanbul. Bölümserim ben.
<laughs> Sen bölüver şunu. Ben de ayranlarımızı çalkalayayım. Martıları gevrek verin. Havaya atamıyor muyuz bir yandan?
Bak gelmeye başladılar.
Anne biraz gelsene. Yakaladı gördün mü?
Evet. Aa çok güzeller.
Ay benim
Ay yazık ya.
güzel gözüküyor mu? Aa yakaladım. <laughs> Çıkmıştı bile.
<laughs>
Allah. Gidiyor mu?
Dikkat et.
Şurada bir tane var, onu vereyim. <laughs>
<laughs>
Vallahi şanslı olanlar yakaladı gevrekten. Atacak mısın sen de?
Yazık ya. Bilmem. Yerler değil mi?
Yerler.
Bakalım bakalım.
<laughs>
Dur onu da atalım yanına.
Anne geldiler hadi.
Aldı gevreği. Vallahi aldı.
<laughs> Annemle bayağı bir martıları besledik arkadaşlar.
Aldı aldı bir tane.
Biz bıraktık gevrek yemeği anne. Çok güzel. Şurada bir resim de çekelim seninle. Artık gideriz sonrasında da.
Aynen. Çok güzel.
Çok güzeldi yani, mükemmel. <laughs> Martıları besledik. Çiğdem yiyeceğiz şimdi biraz daha.
Ben, ben hiçbir şey almadım.
Bakalım.
Bir tek ha, bak, bak.
Ya sen tek onu mu aldın? Aç bakalım neler aldığımızı gösterelim arkadaşlar size. Pazar güzeldi ya, değil mi? yüz yüz elli ne alırsan her şeyi ben beğendim.
Çok güzeldi gerçekten. Aynen.
Çok güzel, annem mavisine kavuştu.
Bak şöyle.
Hep istiyordu böyle. Ben de bu arada çiğdeme başlayayım. Kaç paraydı bu? iki yüz müydü?
iki yüz lira.
Güzel.
Güzel değil mi? Rengi falan çok güzel.
Hı hı. Beğendim.
Başka bir şey yok bende.
Ya.
<laughs> Aynen.
Hı hı.
Ama çok sağ ol annem.
Güle güle giy.
Çok beğendim buraya. Bak burada daha da güzel gözüküyor.
O renk istiyordun ya sen.
Hı hı, aynen.
Ben de pembe bir şeyler istiyordum ama bulamadım.
Aynen.
Ben de şimdi aldıklarımı gösteririm. Ben de aldıklarımı göstereyim. <laughs> Hiç şaşırdınız mı peki? Şaşırdık mı anne? Hayır.
Hiç.
Şaşırmadık.
Oh, <laughs> bir de kulaklığı da taksaydın tamam.
Leopar. Aa hakikaten ya. Bunu aldım arkadaşlar. Cüzdanı yüz elli liraya. Bir tane cüzdan aldım. Ay, çok rüzgar var. Uçuyoruz. Sonra ilk girişte şunları göstermiştik. Ben de üç parça bir şey almışım. Çok bir şey yok ya.
Aa, evet sen böyle de. Aa, bu da güzelmiş.
Böyle kayık yaka vişne çürüğü. Bu sıralar taktım yine.
Aa, çok bak burada daha güzel renkleri ya.
Evet. Şöyle bir tişört mü diyeyim? Body mi?
Hadi ya. Ama güzel.
Oysho'nun yazıyor. Yani güzel şeyleri.
Güzel güzel.
Kumaşları çok güzel.
Çok güzel. Rengi de güzelmiş.
Bunu da iki yüze aldık galiba işte, değil mi?
Aha, aynen.
Cüzdan yüz elliye aldık. Bunu iki yüz liraya aldık. Sonra bir de yüz liraya da e, şunu aldım. Bu da çok güzel. Bunun da rengini çok seviyorum.
Aa, bu da güzel.
Ne uçtu be? <laughs> Rengi çok tatlı değil mi?
<laughs> Aa, evet.
Zeytin yeşili mi oluyor bu arkadaşlar?
Çok güzel. Sanki öyle. Evet.
Bu da yine Only'nin güzel, bu kumaşları güzel oluyor yerleri.
Hı hı.
Yani hiç olmazsa evde giyilir. Bunu da yüz liraya aldım.
Tabii. Çok güzel.
iki yüz, üç yüz, dört yüz elli yapıyor toplamda aldıklarım. Çiğdem aldım böyle birazcık işte. Başka da bir şey almadık.
Yeter.
Artık biz burada böyle birazcık çiğdem çitleyelim. Sonra da eve gideceğiz. Ama artık videoyu da burada kapatayım dedim size. Güzel bir video, video ve vlog oldu. Şu anda or- oturduğum ortam, ambiyans çok güzel. Nezle geliyor ama ben bana vız, vız gelir tırıs gider yani. Çok seviyorum deniz havasını. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.